Herkese merhaba. Böyle bir kaydı daha önce yapmamıştım. İlk defa cep telefonuyla böyle bir kayıt yapıyorum. SahtekutumTV olarak kendi ofisimizden etrafı fazla toplamadan hepinize merhaba diyorum. Bu gördüğünüz 4 balıkçı kanosu, her biri iki parçadan oluşan Microbite modüler balıkçı kanoları arkadaşlar. Sol tarafta mavi renkte gördüğünüz Mod 270, adı üstünde 270 santim uzunluğunda kanolarımızın en küçüğü. Bu turuncu arkadaş yeni geldi. Mod 300 modelimiz. Yine iki parça, 90 santim genişliğinde kanoların en genişi, en hacimli çalışma alanı size sunan ve en yüksek taşıma kapasitelerinden birine sahip. Şu arkadaş Mod 288 diye geçiyor. Mod 270'in biraz daha uzunu, Mod 330 modelinin ise kısası. Çalışma alanı oldukça geniş, aksesuar takma alanları zengin, özel bir kano ve en sağda da Mod 330 var. Bu Mod 330'u uzun zamandır satıyoruz zaten. Türkiye'de ve hatta dünyada iki parçalı kanoların en uzunu. Yine 180 kilo kapasitesine sahip, taşıma kapasitesine sahip. Bu 150 kilo, bu 180 kilo ve bu da 130 kilo taşıma kapasitesine sahip. En hafifi şu Mod 270 arkadaşlar, 27 kilolarda. Bu 38-40 kilo civarı ağır bir kano aslında 300'lük. Çünkü geniş, eti kalın, taşıma kapasitesi yüksek. Bu 34-35 kilolarda Mod 288 ve diğeri de yine 38-40 kilo civarıdır Mod 330 ağırlık olarak, ama işte geniş alanı, suyu kesme kapasitesi çok yüksek. Şimdi gelin birlikte kısa kısa model model dolaşıp bu kanoların özelliklerini sizlere aktarmaya çalışayım. Şimdi öncelikle Mod 270 sadece kanat pedal sistemiyle çalışıyor. Onu söyleyeyim. Çünkü şuradaki aralığı pervane pedalları için fazla dar. Şu bölgeye değme ihtimali oluyor. Yoksa teknik olarak aslında o da pervaneli pedallara uygun bir kano. Bu Mod 330 gördüğünüz gibi yandan baktığınızda önde livar bölümü var. Ortada bir daire şeklinde aksesuar kutusu var. Şöyle livarını biraz göstereyim. Livarcı arkadaşlar çok Türkiye'de. Şöyle şuradan su gideri var livarın. Bütün kanolar bir adet Kamış tutucu ile birlikte geliyor. Mod 330'un ön tarafında sanal çapa ya da elektrik motoru için bağlantı noktası var. Mod 270'te böyle bir şey yok. Mod 270 en minimalist modelimiz, onu söyleyeyim öncelikle. İki konumda kızaklı sistem değil, sabitleme vidaları var koltuğun. Arka tarafta çok dar bir alanı var. Şu kapaklı alanı yeni ekledik kanoya. Arka tarafta bu kırmızı bölümün hemen altındaki boşluğu da değerlendirebilmeniz için buraya işte elektrik motorunuzun aküsünü vesaire koyma şansınız var. Ya da işte değerli eşyanızı koyabilirsiniz vesaire. Güzel bir bence detay. Arkadaki bölümü kullanabilmeniz adına önemli bence. Şöyle kapatalım. Koltuğun arkasında minimalist bir alan var ama yeterli. Buraya bir yaşam kutusu koyabilirsiniz çok rahatlıkla. Kanolarımızın en hafifi. Bunda çok videom var. Dümen sistemi şu şekilde buraya geliyor. Şuraya giriyor. Ve dümen şuradaki ip vasıtasıyla şuradaki yukarı aşağı şu şekilde iniyor, kalkıyor. Önde pedal sistemini kenara koyarsak şöyle bir çalışma alanımız var. Burada plastik bir saklama kabımız var. İşte misinalarınızı koyarsınız, liderlerinizi koyarsınız, kullandığınız sahteleri paketine koymadan burada tutabilirsiniz. Telefonunuzu koyarsınız vesaire. Böyle bir alanımız var. Burada bir kamış tutucu için yer var. Bu parçayı alıp buralara sabitleyebilirsiniz vesaire. Bu şekilde kanat pedalımızı şuraya koyup, şuraya sokup pedalı çalıştırarak ilerliyoruz. Tabii bir adet kürek de geliyor setin içerisinde. Şu bölümlerden modüler kanonun iki parçasını birbirine sabitliyoruz. Aşağıda bunlardan yok. Aşağıda erkek dişi birbirine giren iki parça var. Şurada gayet güzel sabitleniyor. Kano çok hafif. Parçaları çok hafif. 14 kilolar civarı. Çok rahatlıkla arabanın üstüne koyabilirsiniz. İki parça halinde araçlarınızın içine koyabilirsiniz. Güzel. Bu kano yeni geldi. Mod 300, 300 diye geçiyor. 3 renkte sunuluyor. Bu arada Mod 270'in 9 rengi var arkadaşlar şu anda. Bayağı adetli rengimiz var. Hepsini kendimiz özel seçiyoruz. Çinli arkadaşlara bırakmıyoruz. Burada turuncu siyah modelini görüyorsunuz Mod 300'ün. Tabi havalı bir kano bu. Şu şekilde şuradan lastiklerle sabitleniyor arkadaşlar. Bu livar tarafı.
Şöyle. İlerlersek burada aksesuar koyulacak bir ray sistemimiz var. İçerisinde şöyle vidalı deldirimli şeyler var. Buraya istediğiniz aparatınızı sabitleyebiliyorsunuz. Bir adet burada kamış yuvası var. Aynı şey karşı tarafta da geçerli. Bu sistemde arkadaşlar, bu kanoda önde yine deminki kutunun aynısı var. Şu şekilde alt tarafını da kullanabilirsiniz burasında. Burada ilave kanonun hacmi büyüdüğü için, ağırlığı büyüdüğü için parçaların iki tane üstten kelepçe yanı sıra iki tane de şöyle vida sistemi var arkadaşlar. Bu vida uzun bir vida ve aşağıda bir yuvası var. İki parçayı birbirine sabitliyor şu şekilde çevirerek. Aynı zamanda şurada halkası var. Bu halkadan işte bir şeyleri buraya sabitleyebilirsiniz, bağlayabilirsiniz, gerebilirsiniz. Koltuğun altı aslında bayağı boş. Şöyle koltuğu şöyle ileri aldığımızda şöyle geri alalım. Burada elektronik aletlerin belki pillerini koyabileceğiniz ya da işte değerli eşyalarınızı koyabileceğiniz çıkabilecek de bir şey. Şöyle kurtarabilirsek şuradan açmak gerekecek herhalde. Evet, şöyle yapalım. Alt tarafı da kapalı alan, şurayı kullanabilirsiniz. Bu gözü de üstüne koyabilirsiniz. İki katmanlı. Pilinizi, şarj, akünüzü vesaire koyabileceğiniz kapalı bir alanımız var koltuğun arkasında. Tabii koltuk ray sistemi üzerine sabitleniyor ileri geri. Şöyle sabitlemişiz ama şöyle yaparsak, biraz boşlarsak boyunuza göre ileri geri yapabiliyorsunuz bunu. Genelde ama şuralarda gayet yeterli oluyor şey. Koltuğu indirdiğinizde arka tarafta bayağı bir geniş alanınız var. Ve şu ray, şu bölüme farklı aparatlar sabitleyebilirsiniz. Arka tarafta ikinci bir platform oluşturabilirsiniz. Burada dümen sistemi arkadaşlar şu dairenin altında. Yani buradan değil, dairenin altında. Şimdi altını gösteremeyeceğim. Şu şekilde altta gizli oturmuş olarak şey oluyor. Şuradan dümeni çektiğiniz zaman bu dümen altta aşağı iniyor ya da yukarı çıkıyor. Güzel bir şey. Arka tarafta şu bölüme elektrik motorunuzu takmak için şu bölümde bakın sanal çapa uygulaması yapılabilir. Şuradaki raylar, iki tane ilave ray var. Bu raylara bir şeyler sabitlenebilir. Yani burayı aslında elektrik motoruna ayırmış bu kanoda. Gördüğünüz gibi Mod 270'in arkasındaki genişliğe bakın. Şurası 70-75 santimdir.
Burası neredeyse 90 santim koltuğun arkasına doğru geliyor. Çok güzel bir yapısı var. Kilonuz yüksekse, taşıyacağınız aparatlar ağırsa, akünüz, motorunuz vesaire, bu Mod 300 çok fazla kanonun boyunu büyütmeden rahatlıkla pek çok şey yanınızda taşıyabileceğiniz, daha derin sulara gidebileceğiniz, size konfor sunacak, arka tarafta çok geniş alanı olan güzel bir model. Yeni geldi. 3 renkte geldi. Siyah turuncu var. Gri mavi dediğimiz turkuaz mavisi grili bir model var. Ve bir de şu rengin biraz daha açığı bir rengi var. Bej kamo diye. Güzel bir şey bu. Ve sıra geldi Mod 288. Dikkat ederseniz Mod 300'e karşılaştırdığımızda yani bu bayağı otobüs gibi duruyor genişlik anlamında. Bu ise niçin böyle? Suyu iyi yarıp geçebilmesi, dalgayı kesebilmesi için tıpkı Mod 270 gibi altyapısı çok farklı, çok daha suyu kesmeye odaklı bir model arkadaşlar. Ben bu modeli beğeniyorum. Bu model Mod 330 modelinin, ki bu eski modeli. Bakın arka kapak yerinde kapak yok. Ben buraya ilave bir kapak açtırdım. Şöyle açtığınızda yine aksesuar bölümü var ama altındaki alanı, yani şunun altındaki alanı kullanabileceğiniz bir yer yarattım. İki tane arkada, şu yanda, sağda ve solda kamış yuvası var. Pedal dümen bu şekilde çalışıyor. Bunda da motor takılacak yerler düşünülmüş şurada. Ve burada da yine sanal çapa vidaları eklenmiş. Burada bütün kanolarımızda var. Yan destekler için, yani kanonun daha da stabil olması için desteklerin sabitlenebileceği, bakın burada da öyle. Vida yuvaları var. Burada da var. Şişme ve bu plastikten, sertleştirilmiş plastikten iki tür yan desteğimiz var. Bunları uygulayabilirsiniz. Mod 288'de devam ediyoruz. Mod 288'de aslında arkası geniş bir yer, bir model. Şurada bayağı bir alanımız var. Kutunuzu falan koyabileceğiniz. Burada ray sistemi devam ettiği için bu ray sistemine birçok şey sabitlenebilir. Yandan balık bulucunun aynası indirilebilir. Bunda tabii aynası altta da var. Aynı şekilde diğerinde de var. Mod 270'te ayna için gizli kapaklı yer yok altında. Şöyle bunda yine tabii bütün kamışlarda, kanolarda olduğu gibi kamış tutucu var. Burada şu şekilde Uzunlamasına ya da genişlemesine profiller ayırabileceğiniz ayraçlarımız var arkadaşlar. Şu şekilde takıyorsunuz. Şöyle diyelim. Şimdi yalandan yapayım. Buralarda işte malzemenizi koyarsınız, oltanızı telefonunuzu koyarsınız, kameranızın pillerini koyarsınız vesaire. Kapalı alan. Tamam. Bu da böyle. Ön tarafta hem kanat pedal sistemine hem de pervane pedal sistemine uygun bir kanodur bu. Bu da öyle. Mod 300 modeli de öyle. Nasıl uygulanıyor? Kanat pedalı indiriyorsunuz şöyle. Şöyle şu şekilde ayaklarınızla, bakın ses yapmadan oturduğunuz yerden şu şekilde yapıyorsunuz. Ben size şurayı da göstereyim bakın. Pedal böyle çalışıyor altta. Sığlığa geldiğiniz zaman itiyorsunuz. Şöyle olabildiğince kanonun altına yaklaşıyor. Dolayısıyla taşlık, otluk yerlerde dibe aşağı çarpma şansı yok. O yüzden her zaman pervane pedal yerine kanat pedal ben tavsiye ediyorum. Hem bakımı kolay, hem hafif, hem sessiz. Çok önemli arkadaşlar. Pedal uygulandığında da böyle oluyor. Önde de bir tane gördüğünüz gibi kapalı alanı kullanabileceğiniz kapaklı alanımız var. Yani önde bir tane kapalı alan var. Şunun içini kullanmak anlamında söylüyorum. Burada çalışmak için güzel bir kutusu var. Arkada bir tane daha bu alanı kullanacağınız alan var. Buraya çantanızı koyun, kutunuzu koyun. Birçok şey yapmak mümkün. Tabii ki elektrik motorlar uygulayabilirsiniz. Akülerinizi kullanabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Dört dörtlük bir model bu. Böyle aksesuar bölümleri tabii var. Buraya işte yem, sahte kutularınızı koyabilirsiniz. Buraya birçok aparat eklenebilir. Buradan yine gördüğünüz gibi burada ve burada iki tane bağlantı yeri var. Alt tarafta şurada erkek dişi birbirine giriyor. Altta şey yok. Klips yok. Bu da böyle. Bu da büyük abisi. Yani Mod 288 ile Mod 330 aslında aynı platform. Orta taraflarına bakarsanız şöyle. İkisinin de orta alanı hemen hemen aynı. Şu aparatları ben ekledim. Bunları satışa sunacağız yakında. Bunları alıp buraya takabilirsiniz. Buradaki kanallara takabilirsiniz. Şunu mesela, yani şurası gibi. Bunu alın buraya takın mesela. Ne işinize yarayacak? Buradan uzatma, belki kamera aparatı takabilirsiniz. Buradan yana şey indirebilirsiniz. Balık bulucu indirebilirsiniz. Aynasını indirebilirsiniz. Şu aparatları buraya takabilirsiniz. Burada olduğu gibi burada buraya takabilirsiniz. Ne işe yarıyor? İşte daha yükselttiğiniz için yandan kutu indirebiliyorsunuz. Buradan başka bir şey çıkarabiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Bu aparatlar önemli sonuç olarak. Bunu da buraya yeniden koyalım. Hadi burada gelmişken Mod 330 da göstermiş olalım. Bakın orta bölümü ikisinde de aynı.
Bu tabi daha kısa olduğu için yaklaşık işte 40 santim, 20 santim önde. Şöyle bakarsanız şuradaki uzantıyla, uzaklıkla şuradaki farklı. Yani şu bölüm daha uzun bunda. Bu da tabi suyu daha iyi kesmesini sağlıyor. Yani açık denize çıkacaksanız, dalgaların içinden geçecekseniz ister elektrik motoru olsun, ister pedallı olsun. Şu iki kanonun aerodinamiği Mod 270 ile birlikte çok yüksek. Piyasada battal modeller var. Battal model derken Mod 300 de aslında kendi içinde bir battal model. Geniş yani. Bu tabi tatlı suda güzel. Elektrik motoru takıyorsanız yarıp gitmesi anlamında güzel ama pedallı sisteme geldiğinizde bu modellerin aynı pedalı kullandığını düşünürseniz, bakın pervane, kanat, pedal fark etmez. Bu modellerin şu ikisi ve Mod 270'in suyu yarma oranı tabii ki geniş bir yapıda olan bu modele göre çok daha iyi kesecektir suyu. Ama bu modelde de ayağa kalkmak kolay, kilonuz yüksekse kolay, eşya taşıyacaksanız kolay. Mod 288, Mod 270'in daha donanımlısı. Çok oturmuş bir model bu yani. Sonuç olarak bu zaten hissediyorsunuzdur da. Ama boyutunuz büyük, ağırlık, kilonuz ağır, açık denize çıkacaksınız. O modelin adı Mod 330. Bu yaklaşık 38-40 kilolarda, bu 34 kilolarda, bu yine 40 kilolarda, bu 27 kilolarda. Aracınızı düşüneceksiniz, belinizi düşüneceksiniz, gücünüzü düşüneceksiniz. Avlanacağınız meraların çoğunluğunu düşüneceksiniz ve bir karar vereceksiniz. Ama bu 4 modelin Türkiye'de rakibi yok. Türkiye'de çok fazla kano satan olduğu ve olacak. Benzer ürünler satıyorlar. Bu modeller sadece sahte kutumda, balıkçıkanosu.com'da yakında yayında olacak kanalımız. Instagram'da Balıkçı Kanosu sayfamızı takip edin. Orada sürekli bilgilendirmeler ve videolar da yayınlayacağım. Balıkçıkanosu.com Microbite kanoları, modüler kanolarımız, 4 tane parçalı kanomuz, stoklarımızda bütün renkleriyle. Daha bu hafta sonu geldiler. Hemen ön siparişlerle sattıklarımızı gönderdik. Renkler varken 12 ay taksit imkanı da var arkadaşlar kanolarda. Tabii ki vade farkını uygulayarak. Genel olarak fiyatları fikir vermesi adına söyleyeyim. KDV dahil 1100 dolar, KDV dahil 1350 dolar, KDV dahil 1350 dolar, KDV dahil 1500 dolar. 1500 dolarla 1100 dolar arasında 4 modelimiz var. Bir tane de tek tek parça kanomuz var. Mod 366. Onu da bir başka videoda gösteririm. Onun da fiyatı 1650 dolar. TL karşılığı tabii ki KDV dahil fiyatlar bunlar.
Peşin ödemede, yani havalede %10 indirimimiz var. 12 ay taksite kadar da 6 ay, 3 ay, 6 ay, 9 ay, 12 ay taksit imkanımız var. Peşin fiyatları olan 1100 dolar, 1350 dolar ve 1500 dolar fiyatlarda 3 taksit vade farksız imkanınız var. Bunu değerlendirin. Kano avcılığı bugünden yarına yapacağınız bir şey değildir. Bu bir hayat tarzı. Bunun için donanımınızı eksik görüyorsanız, meralarınızın verimini doğru kullanmadığınızı düşünüyorsanız, bu kanolar özellikle yer sorunu olan evinde ya da işte araçları küçük olan insanlar için son derece başarılı ürünler modüler olması nedeniyle parçaların bir tanesini üstte bir tanesini içeride taşıyın, üst üste koyup içeride taşıyın. Şu kano ve bu kano Mod 270 ve Mod 288 i20 Hyundai ya da işte Polo'ya dahi ön koltuğu biraz ittirerek üst üste koyarak sığabiliyor iki parçası. Bunun en uzun parçası 145 santim. Bunun en uzun parçası 150 santim. Ona göre aracınızı ölçün, üst üste koyacak halde düşünün. Bu kanolar tabii biraz daha uzun. Yani 155 santimler gibi 150, 140, 150, 150 santimler parça. O da uzun değil. Bunda da işte 155-160 santimler oluyor. Değerlendirin. Modüler kanolar Türkiye'de. Şu üç kano pervaneli sisteme de sahip. Ama biz kanat pedalla tavsiye ediyoruz. Hem performans, hem sessizlik, hem dibe dokunmaması, taşlık alanda kolay geçmesi anlamında, hem bakımı onarımı anlamında, hem yedek parçası anlamında kanat pedallar avantajlıdır. Ama dediğim gibi Mod 270 hariç tüm kanolarda pervaneli sistemi de kullanmanız mümkün. Pervaneli sistem nedir? Pervaneli sistem geriye doğru çevirdiğinizde kanoyu geriye doğru da götürmesini sağlayan, kağıt üstünde mantıklı ama aslında gerçek dünyada çok dar alanlarda avlanmıyorsanız hiçbir anlamı olmayan Mod 270 dışında tüm kanolarda kanat pedal sistemini kullandığınızda sessiz bir şekilde merada dolaşmanız, sabah ya da akşam suyunda balığı ürkütmeden balığın üstünden geçip gitmeniz mümkün olduğunu unutmayınız. Mod 330 stoklarımızda zaten var. Mod 288 6 renkte var. Mod 300 3 renkte ve Mod 270 Türkiye'nin en ekonomik, en performanslı bence balıkçı kanosu 9 renkte. Şu anda stoklarımızda. Son not, Mod 270'in ortasına 145 santimlik üçüncü bir parça girdiğinde, yani bu üç parça birbirine eklemlenip kullanıldığında tandem oluyorlar. 4.20 uzunluğunda bir kano oluyor bu. İki kişinin oturabildiği, önde ve arkada birer koltuk, önde ve arkada birer kanat pedalın yeri yuvası oluyor. İki kürek, iki kamış tutucu ile birlikte iki tane pedal sistemi de birlikte iki kişinin aynı anda yönetebildiği ve balık tuttuğu bir platforma dönüşüyor. Sadece bu model arkadaşlar. Neden? Bu modelde neden tandem yapmamışlar ya da bu modelde? Zaten bu modeller ağır. Piyasada tandem kano diye satılan ürünlerde baktığınız zaman kağıt üstünde çok güzel gözüküyor. İşte böyle Cadillac gibi böyle iki kişi ne güzel çıkarız üstünde avlanırız. Pek öyle değil arkadaşlar. O battal büyüklükler size 60, 65, 70 kiloları getirecek. Siz kanoyu bir sandal gibi düşünmeyin. Kano dediğimiz şey portatifliğiyle, pratikliğiyle, hafifliğiyle ön plana çıkan, sizin meraya çabuk inmenizi, rahat çıkmanızı, belinize zarar vermeden kullanabilmeniz gereken bir ürün. Siz sandal almak yerine tandem ya da battal büyüklükte bir kano aldığınızda bu bir sıkıntıdır. Bunun tabii ilk başta kağıt üstüne baktığınızda detaylarını düşünemiyor olabilirsiniz. Benim 8 yıllık kano tecrübem bana defalarca göstermiştir ki ne kadar minimalist, ne kadar sade, o kadar hem vücudunuza hem cebinize hem de gelecekte kanolardan soğumamanız anlamında balıkçılığınıza faydalı olacaktır. Hepinize rastgele diyorum. Mod 270, Mod 300, Mod 288 ve Mod 330 sahtekutum.com'dan satışta arkadaşlar. Stoklarda renkler varken değerlendirin. Bu fırsatı kaçırmayın. Hepinize rastgele.